Herkese selamlar, sevgiler. Ben Mustafa Kargin, Didim Turpa Emlak'tan. Bugün de sizlere Didim Hisar Mahallesi'nde full deniz manzaralı, ön cephe üç artı bir full eşyalı gurbetçi vatandaşımızdan bir villanın tanıtımını yapmaya geldim. Bu villamız görmüş olduğunuz gibi ön cephe, araç otopark yerimiz var. Burayı açmıyorum vakit kaybetmeden. Ön cepheyi gösterelim. Araç otopark yerimiz var. Ayrıca şahane şöyle ön cephe yine bahçemiz mükemmel olmuş. Ben geçeyim kardeşim, sen bahçeyi bir kısa tanıtımını yapalım. Bu villamız üç artı bir full eşyalı Didim Hisar Mahallesi'nde. Bu karşı tarafta e, depo, işte ne derler, çakı çakmak, ayna tarak, kürek, balta vesaire onları koruyorlar. Şimdi girişimiz burası. Girişimizde ev sahibimiz şahane bir cam balkon yapmış. Terası da cam balkon yapmış. Onu da göstereceğim. Mükemmel. Tabii bunların hepsi bir para. Bunlar özene bezene yapılmış. Balkonumuzu görüyorsunuz. Şahane, kışın kullanabilir. Kış balkonu diyelim. Sonra içeri gireceğiz. Ayakkabımızı çıkaralım. Evet, şimdi villamızın girişine geldik. Gel kardeşim, villamıza girelim. Dışarıyı biraz önce gördük. Kapımızı da örtelim. Salonumuzu görüyorsunuz. Full eşyalı bu. Şimdi ben şöyle geçeyim. bir, iki adet üçlü, iki tane tekli, altı kişilik masayı görüyorsunuz. Vitrini görüyorsunuz. Mitsubishi, klimamız, televizyonumuz, perdelerimiz. Sonra ben şöyle bir de mutfak tarafına geçeceğim. Onur kardeşim bir de beni salonun karşı tarafından sizlerle hem salonu tanıtsın hem de açık mutfak salon burası. Şimdi mutfağımızda, mutfağımızda Vestel marka No Frost tencere tava yerleri, Şahane olmuş Vestel. Sadece ve sadece e, gurbetçi vatandaşımızın alacağı şu tezgah üstündeki şu e, ne derler e, mikrodalgayı alıyor. Artı özel eşyalarını alıyor. Diğer hepsi kalıyor. Set üstü ocağımız, bulaşık makinemiz Vestel marka görüyorsunuz. Full eşyalı bir milyon dokuz yüz elli bin lira. üç artı bir deniz manzaralı. Merdiven altında da bir lavabomuz var. Kapatalım. Salonu tekrardan şöyle bir gösterelim misafirlerimize. Ben de ışıkları açayım o sırada. Işıkları açtık. Şimdi üst kata çıkalım. Merdivenlerimizi de gösterelim. Bunları böyle açıp kapat. Fotoselli değil, normal açıp kapatıyoruz. Didim Hisar Mahallesi'nde üç artı bir ön cephe araç otoparklı gurbetçi vatandaşımızdan sağlık sebeplerinden ötürü satlık. Bu villamız bir milyon dokuz yüz elli bin. Şimdi oradan genişten bakalım. Burada şahane bir şey düşünülmüş. Çamaşır makinesi ve Vestel marka termosifonumuz var. Arçelik çamaşır makinemiz var. Ortak kullanım banyomuza bir bakalım. Değerli misafirlerim, bu villamız emsal çevredeki villalara göre fiyatı uygun, eşyalı. Şimdi bunlar da hoş. Her zaman diyorum bunlar hoşuma gidiyor. Şimdi emsal villalar burada iki milyon iki yüz iki milyon dört yüz bin arası. Buradaki eşyalar nereden baksanız ortalama yüz elli bin liraya anca dizebiliriz. Şu kısmı, burası çocuk odası. Çocuk odasında da görüyorsunuz bakın. Bir, iki tane baba yiğit bir yatak. Ortada boşluk, burada boşluk. Hemen Onur kardeşim bu tarafa alalım sizi şöyle. Bir de dolapları görsünler. Çocuk odamız bu. Evet. Şimdi her odada klima var dedik. Başka ne yazmışız bakalım.
Didim Hisar Mahallesi'nde Didim'e üç kilometre, Mavişehir'e üç kilometre, güneş enerjisi dahi hepsi var. Eşyalar sıfır. Çoğunun da garanti belgelerinin olduğunu söyledi, gösterdi gurbetçi vatandaşımız. Yatak odası bakın ne kadar ferah. Ortada nereden baksanız dört buçuk metre bir halı koyacak şekilde yeri var. Sağı solu komodin, makyaj malzemesi, koskocaman bir dolabımız. Artı burada da deniz manzaralı bir balkonumuz var. Vakit kaybı, o balkonu şimdi değil terası bakarız. Üst katta iki tane odamız var. Bir tanesi yatak odası, anne baba, bir tanesi çocuk odası. Ortak kullanım bir tane banyomuz ve koridoru şahane düşünmüş bu dolabı. üç artı bir Didim Hisar Mahallesi'nde Didim Çarşı Merkeze üç kilometre, Mavişehir'e üç kilometre, bir milyon dokuz yüz elli bin satışta. Fiyat emsallerine göre çok uygun. Eşyalı olması, sıfır olması. Burada bir lavabomuz, burada da bir lavabomuz var. Şimdi şöyle geçelim kardeşim, şöyle geçelim. Şimdi ne yaptık? Lavaboyu gördük. Buradan bir teras çıkışımız var. Buradan çıkmayacağız. Ama burada bir odamız var. Bu odamızı da buradan görelim. Gurbetçi ablamız bu odayı ütü odası olarak kullanıyor belli ki. Bütün eşyalar kalacak, özel eşyalar dışında. bir milyon dokuz yüz elli eşyalı. Burası da terası, görüyor musun? Şahane. Oradan, oradan duralım. Önce bir şöyle bir bakalım. Sonra da o köşeye geçelim. Oradan da bu tarafa alalım. Hani kendi gözümüzle bakmış gibi değerli misafirlerimiz kendi gözüyle köşeden köşeye genişliğini görsünler. Burada da bir salonda ne demiştim? İki tane üçlü, iki tane tekli, efendime söyleyeyim, altı kişilik bir masa. Ayrıca burada da bir tezgah. Full eşyalı bir milyon dokuz yüz elli bin. Bu villayı kaçırmayın diyorum. Emsal buradaki villalar boş, eşyasız villalar iki milyon iki yüz, iki, iki milyon beş yüz bin arası değişiyor. Birazdan sizlere terastan denizi nasıl görüyor, etrafı nasıl görüyor onları paylaşacağım.
Klimalar Mitsubishi, her odaya uygun butu olarak ayarlanmış. Ne dedik? üç artı bir ön cephe araç otoparklı. Bu binamız oturum alanı elli metrekare, üç yaşına yeni girdi. üç yaşına yeni girdi. Bu gurbetçi ablamız, abimize ben vermiştim burayı. E, sağlık sebeplerinden ötürü annemiz, yani anneleri, bizim de annemiz sayılır. E, çok çok geçmiş olsun diyoruz. Aydın'a yerleşecekler. Aydın'dan bir mülk alacaklar. O yüzden satıyorlar. Çok severek, beğenerek almışlardı. Kısmet nasip, şimdi de isteyerek satıyorlar. Ee, inşallah e, hayrını görsünler diyelim. Terasımız burası. Buradan deniz manzarasına bir bakabiliyor muyuz Onur kardeşim? Bir bakalım nasıl gözüküyor. Evet değerli misafirlerim, bahse konu olan villamızın terasından cam balkonu açtık. Şu anda denizimizi görüyoruz. Önümüzün kapanması mümkün değil çünkü kot farkı var. Kottan yukarıdayız. Önümüzde yapılan villalar yapıldığı kadar yapılmış. Manzaramızı kesinlikle etkilemiyor. Ön cephe oluşu, araç otopark yeri oluşu tabii ki avantaj. Deniz manzarası debi derya. Görmüş olduğunuz gibi deniz manzarasını da sizlerle paylaşıyorum. Bu villamız Didim Hisar Mahallesi'nde üç artı bir. Evet değerli misafirlerim, bu villamız neredeymiş? Didim Hisar Mahallesi'nde full deniz manzaralı üç artı bir full eşyalı. Ne demişiz? Gurbetçi vatandaşımız sağlık sebeplerinden ötürü satıyor. Fiyatı bir milyon dokuz yüz elli komple eşyalı. Müstakil, ön cephe girişli, araç otoparklı, panjurlu, güvenlik kamera sistemli, giriş balkon, cam balkon, teras cam balkon, her odada klima, Mitsubishi, beyaz eşya, mükemmel. bir milyon dokuz yüz elli. Emsalleri iki üç yüz iki milyon beş yüz arası. Mavişehir'e üç kilometre, Didim Çarşı Merkezi'ne üç kilometre. Eşyaları, perdeleri vesaire hepsini hesapladığımız zaman bugün yüz elli bin liraya belki alamayız. Ortalama söylüyorum. Bu villamız çok uygun. Gurbetçi vatandaşımızdan kaçırmayın. Bölge şahane, deniz manzarası şahane. Ayrıca kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Ben Mustafa Karkin. Hepinize saygılar, sevgiler. Alıcısı da şimdiden hayırlı olsun. Hoşça kalın efendim.